Hoş geldiniz. Bugünkü masalımız kısa bir masal ama çok anlamı güzel bir masal. O yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ülkelerin birinde bir kral yaşarmış. Bu kralın en büyük zevki tebdili kıyafetle zaman zaman ülkesini dolaşmakmış. Ancak böyle halkın nabzını tutarmış. Kim mutlu, kim mutsuz, keyif alıyorlar mı yoksa yönetimden şikayetleri mi var olup olmadığını ancak böyle anlamayı tercih edermiş. Günlerden bir gün yine kıyafetlerini değiştirmiş. Sabahın erken saatlerinde şehirlerinden bir şehir seçerek erkencecik surlarından içeri girmiş. Arnavut kaldırım taşlarından yürümüş ve pazarına gitmiş ve orada bakırcıların, kuyumcuların sesleri, halı dokuyanların birbirleriyle konuşmalarını arasından geçmiş, baharat kokularının içerisinden, avluların arasından, sabah sabah silkeleme yapan kadınların konuşmalarının arasından geçerek geniş bir meydana varmış. Bu meydanda hummalı bir çalışma varmış. Büyük bir inşaat alanı. Ve bu inşaat alanında işçiler karınca gibi oraya buraya gitmekteymiş. Onların arasında bir tanesi dikkatini çekmiş ve hemen yanına gitmiş. "Ey dostum, ben buradan geçiyorum ama yani sen çok ama çok üzgün görünüyorsun ve çok bıkkın bir yüzün var. Baksana yüzün gözün tamamıyla yaptığın işten nefret ediyormuş gibi bir şey söylüyor. Ben mi yanlış anlıyorum? Nedir derdin, bir söyler misin? Pek merak ettim" demiş. Adama herhalde hayatında ilk defa böyle bir soru soruluyor. Önce durmuş, elinde el arabasıyla harçları götürüyormuş ki şaşırmış. Demiş ki, yani yolcu, sen bu ülkenin insanı değil misin? Böyle insanların çalıştığını görmüyor musun? İki büklüm olmuşum, meslek hastalığı derler buna, bilir misin? Omurgam iyicene daha da eğilmeye başladı. Aynı zamanda ne kadar sıradan bir iş yapmaktayım. Mekanik bir iş yapmaktayım. Sabah oluyor, akşama kadar taş üstüne taş, taş üstüne taş, taş üstüne taş koyuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Yani bundan nasıl zevk alabilirim ama gel gör ki yapacak başka bir işim yok, başka bir yeteneğim yok. Mecburum bu işi yapmaya. Ben mutsuz olmayayım da kimler olsun der. Krala, kral olduğunu bilmeden tabii ki. İçinden haklısın der kral. Yani o kadar sıradan yeknesak bir iş yapıyor ki. Çünkü adam koştura koştura yanından ayrılmıştır bile.
Biraz daha ilerler ve karşısına aynı işi yapan başka bir adam çıkar ama o başka bir şekilde çalışmaktadır. Duvarın karşısına geçmiştir, ölçmektedir, yaklaşmaktadır, beğenmediği tuğlayı aşağıya indirmektedir, tekrar yerleştirmektedir, tekrar ölçmektedir. Bir süre izler, izler ve ister istemez kral hemen gider ona sorar. Dostum, sana bir şey soracağım. Bir süredir seni izliyorum ama yani bu kadar yeknesak, bu kadar tek düze bir işi nasıl bu kadar keyifle yapmaktasın? Bunun sırrı nedir, bana söyler misin der. Adam yaptığı işten şöyle bir sıyrılır, o kadar odaklanmıştır ki. Yolcu, sen gerçekten buraların insanı değilsin herhalde. Beni bilen bilir. Ben taş ustasıyım. Buraların en iyi taş ustası benim. Hatta bu ülkenin en iyisi bile diyebilirim kendime. Sırf ben değil, benim babam, onun babası, onun babası, onun babası. Biz nesiller boyunca, nesiller boyunca bu işleri yapıyoruz. O yüzden mimarlar beni el üstünde tutar. O kadar fazla işim var ki yetişemiyorum bile. Üstüne üstlük o kadar iyi para kazanıyorum ki şükürler olsun, daha ne isteyeyim. Bir de gel bir bak, bak şu duvarın güzelliğine bak. Bu duvarın bir sanat eseri olduğunu görmüyor musun der. Ve tekrar işine devam eder odaklanarak. Kral aldığı cevap karşısında şaşırmıştır ve içinden ya haklısın gerçekten der. Sonra yine o düşüncelerle devam ederken işçilerin arasında pür neşe bir insan görür. Öyle ki oraya buraya laf atmaktadır, aynı zamanda o da el arabası ittirmektedir, şarkılar söylemektedir. İnanılmaz bir neşe saçmaktadır etrafına. Dur, bir dakika dur, bana söyler misin? Bugün senin doğum günün mü? Yoksa yeni mi evlendin? Çok mutlusun. Yoksa yeni bir çocuğun mu oldu? Nedir bu sevincin? Yoksa sıradan bir gün olup bu işi yaptığın halde yine de mutlu musun? Adam şaşırır. Ey yolcu, bugün sıradan bir gün ama benim için her sıradan gün çok özel. Görmüyor musun burada yaptığım işin ne kadar büyük bir iş olduğunu? Öyle tek sıradan bir iş değil. Bir taşı bir taşın üzerine koymak gibi değil bu iş. Burada temeller atıyoruz. Burada büyük bir mabet yapılacak. Ve o mabedin temellerinde benim alnımın teri olacak. Öyle ki benim çocuğum değil onun çocuğu, değil onun çocuğu, onun çocuğu bile yüzyıllar boyunca bu mabet yaşayacak ve Bütün çocuklarımdan daha uzun ömürlü olacak bu yaptığım çalışma, bu katkı koyduğum çalışma. Ve düşün ki burada bu yükseldiği zaman göklere doğru içinde ne kadar çok ağlamalar, yalvarmalar, yakarmalar, mutluluklar, kutlamalar, hüzünler, bin bir çeşit insanlık halleri olacak. Ve benim yaptığım taşlar burada bütün bunlara şahit olacak. Ne kadar güzel, kalbim nasıl neşeden mutlu olmasın, pır pır coşkuyla coşmasın ve etrafa şarkılar söylemesin der. Evet, yani bunun karşısında ne söylenebilir ki? Biz de zaman zaman birinci modeldeki, ikinci modeldeki, üçüncü modeldeki kişi gibi belki bakıyoruzdur hayata ama bir baksak hayatımızda en çok hangi yerden konuşmaktayız? Bu masallar bize güzel hatırlatmalar yapıyor. Anlamı görebilmek, daha büyük görebilmek adına. Ve aynı zamanda yine bu masalın sonunda Tagore'dan bir paylaşım yapılmış. Okuduğum bu ve size sonradan anlattığım masalın. Tagore Hintli mistik bir şairdir ve şöyle söylüyor asıl mutluluğun nereden geldiğini. Uyudum ve rüyamda hayatın sevinç olduğunu gördüm. Uyandım ve hayatın hizmet olduğunu gördüm. Eyleme geçtim, harekete geçtim ve gördüm ki hizmet eşittir sevinç. Evet, o büyük resimde neye fayda sağladığımızı görmek kadar güzel bir şey var mı? Hepimizin rengi, dokusu bambaşka. Bunu fark ederek hayatımızı, gündelik hayatımızı yaşamak, dolu dolu yaşamak gibi olmaz mı acaba? O yüzden sizinle bu masalı paylaşmak istedim. Aynı zamanda yine bunun bağlamında kar nedir, fayda nedir konusunda Henry David Thoreau'nun güzel bir paylaşımı var. Onu da sizinle okumadan geçmek istemedim açıkçası. Henry David Thoreau çok farklı bir insan. 1817 yılında doğmuş. Harvard Üniversitesi'ni bitirmiş. Fakat geleneksel yaşam tarzından bambaşka bir yaşam seçmiş. Walden Gölü'nün etrafında bir evde 2 sene münzevi bir hayat yaşamış ve doğayla iç içe yaşamış ve doğadan aldığı izlenimleri Walden isimli kitabında paylaşmış ve Amerika düşün hayatına, düşünce hayatına büyük bir katkı sağlamış. 1854 yılında yazmış bu kitabı. Eğer yani sadece bir doğa sever değil, doğa severin ötesinde eylemleri, hareketleri, aktivist bir duruşu olan bir insan. Ondan paylaşım yapacağım. Çünkü fikirleri hala canlı ve yaşayan, solmamış fikirleri olan bir insan. Yeni bir ekonomi önermekte ve bunu da kendi deneyimlerinden yola çıkarak örnekler üzerinden anlatmakta. Kârla fayda nedir? Arasında fark var mıdır diye soruyor. Ormanda çıkılan uzun bir yürüyüşten ne kâr elde edilir? Hiç. Satılabilecek hiçbir şey üretilmemiş, topluma hiçbir fayda sunulmamıştır. Bu açıdan bakıldığında yürüyüş işe yaramaz. Beyhude bir eylemdir. Geleneksel ekonomi dilinde bu heba edilmiş servetin üretilmediği kayıp bir zamandır. Halbuki yaşamım için bana sağladığı fayda, yürümenin sağladığı fayda nereden bakılırsa bakılsın muazzamdır. Yürüyüş sırasında insanı serseme çeviren dünyalık dertlerin kuşatmasından kurtuluruz. Tüm gün kendi kendimin sermayesi olurum. Ya dinleyerek ya tefekkür ederek, yani düşüncelere dalarak geçirdiğim sadece bana ait bir zaman. Doğa bütün cömertliğiyle renklerini öylece bana sunar. Yalnızca bana, çünkü benim deneyimim o doğanın bana sunduğunu alır. Yürümek bütün duyularımı açar, varoluşu tüm detaylarıyla hissederim. Bunlar bize bir şey ifade ediyor. Yürümek insana kâr değil, fayda sağlar. Hem de fazlasıyla. Dolayısıyla kârla fayda arasındaki fark, kâr getiren eylemleri benim yerime bir başkasının da yapabilecek olmasıdır. Çok güzel anlatmış. Öte yandan benim için faydalı olan şey tavırlara, davranışlara, yaşamımın başkasına kati surette devredemeyeceğim anlarına bağlıdır. Thoreau bir mektubunda kendiniz için saptadığınız herhangi bir eylemi tartabilmek için şu soruyu sormanızı tembihler. Bunu benim yerime başkası da yapabilir mi? Bunu benim yerime başkası da yapabilir mi? Cevabınız evetse o fikri bırakın. Tabii hayati önem taşımıyorsa der. Derinlemesine yaşamak, işte bunu bizim yerimize kimse yapamaz. İş için yerimizi başkasına verebiliriz ama yürümek için değil. En büyük fark budur işte. Eğer ben ben değilsem kim benim yerimde olacak diye soruyor.
Yürümenin Felsefesi kitabından bu alıntıyı yaptım sizlere. Gerçekten de masalla da çok bağlantısı var. Hepimizin kendine ait rengi var ve o kattığı anlamı eğer bir başkası bizim yerimize yapabiliyorsa o zaman biz henüz daha kendi rengimizi yakalayamamışız, fark edememişiz anlamına gelmektedir. O anlamı ve derinliği varoluşumuzla bağlantımızı araştırmamızı davet etmektedir. Dolayısıyla bugünkü masal ve Henry David Thoreau'dan paylaşımım arkasından çok çok kısa bir meditasyonumuz olacak. Daha doğrusu mantramız olacak. Bu mantrayı söylerken hem de meditasyon halini de gerçekleştiriyoruz. Meditatif bir zihin yapısına doğru geçmeyi sağlıyor belli bir süre yaptığımızda. Bugün kısa yapıyor olacağız. Bir 3 dakika yapıyor olacağız. Fakat şöyle ki faydası miracle mantra, mucize mantrası olarak geçer. Şifalandıran çarklarımızı, yani Türkçesi çark, çakralarımızı, vortexlerimizi bedenimizdeki temizleme gücü olan bir meditasyon ve mantrası var. Guru Ram Das söyleyeceğiz. Öncelikle her zaman olduğu gibi Ong Namo Guru Dev Namo diyoruz. Ong Namo Guru Dev Namo, Ong Namo Guru Dev Namo diyerek açıyoruz. Sonra meditasyonu yapıyor oluyoruz. Omurganız dik olsun. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Evet, omurganızın dik olduğunu tekrar bir son kez kontrol edin. Arkasından bir yutkunalım, boğazımız rahatlasın. Mantra söylemek aynı zamanda nefes çalışmasına destek anlamına geliyor. Çünkü doğal olarak mantra ile beraber sesimizi ve nefesimizin ayarını yapmaya başlıyoruz. Bunu söylerken Sat Hari Singh, Hari Bhajan Kaur'un sözleri, daha doğrusu müziğiyle yapıyor olacağız.
Elleriniz istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Kucağınıza yerleştirebilirsiniz veya baş parmakla işaret parmağınızı birbirine dokundurup dizlerinize yerleştirebilirsiniz. Nasıl rahat geliyorsa size, ama omurganız dik olsun. Şöyle yine bir yutkunun, boğazınız rahatlasın. Kendi sesinizi muhakkak titreştirin ve duyun. Kendi kulağınızdan sesinizi hissederek söyleyin. Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Guru Vahe Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru, Guru Ram Das Guru. Ellerimizi göğsümüzün ortasında, tam noktasında, orta noktasında buluşturalım. Satnam diyerek kapatıyoruz. Hakikat benim kimliğim anlamına geliyor. Sat Nam. Satnam. Çok teşekkür ederim.